Kare şeklindeki A B C D duvarında D E F noktaları bulundukları kenarların orta noktaları D, E ve F şöyle orta nokta olduklarını ifade edelim. Ee, Ali ve Burak bu duvarı boyayacaklardır diyor. Ali sarı renkli bölümü on iki dakikada boyuyor. Burak ise mavi renkli bölümü üç dakikada. İkisi beraber duvarın tamamını kaç dakikada boyarlar diye bir soru soruluyor. Şimdi şuraya A dersem burası A, burası A, burası A olur ki toplam dört A. O zaman aşağısı da dört A olur. Şimdi Ali sarı renkli bölümü yani dört A'yı on iki dakikada, ee, Burak ise mavi renkli bölümü yani iki A'yı üç dakikada boyuyor. O zaman dört A'yı altı dakikada boyar, aynı iştir. O zaman bir bölü on iki artı bir bölü altı eşittir bir bölü T deriz ve burada iki bunu bir ile genişletirsek üç bölü on iki eşittir bir bölü T'den payla payla yer değiştirirse T buradan dört olarak bulunur. Bizden istenen şey duvarın tamamıdır. O zaman duvarın bu dört A'lık kısmı hepsi sekiz A ise bunun iki katından sekiz çıkar, doğru seçenek D'dir.